1951 yılında İstanbul'un en merkezi noktalarından birinde Sultanahmet'te hizmet vermeye başlayan İstanbul Laboratuvarı, 2013 yılında bünyesine görüntülemeyi de katarak Avrupa ve Anadolu yakalarının en merkezi noktalarından sizlere laboratuvar ve görüntüleme hizmeti sunmaktadır. Kalite yönetim sisteminde ilk adım olan ISO 9001-2008 Kalite Sistem Belgesini almaya hak kazanmış laboratuvarlardan olan İstanbul Laboratuvarları ve Görüntüleme Merkezi, 2009 yılında yeni bir vizyonla marka tescilini alarak büyük bir atağa geçmiştir. Sürekli büyüyen ve gelişen sistem ağımızla çağdaş ve yüksek teknolojili cihazlar ile 21. yüzyılın sağlık hizmetini siz değerli hastalarımıza sunmaktayız. Bilimsel ve etik kurallara bağlı kalarak ekip halinde çalışma vizyonu ile size bulunduğunuz noktada hizmet vermek amacıyla yeni şubelerimizi çok yakın zamanda hizmetinize sunacağız. Anadolu ve büyük illerimize yönelik hizmet hedefimize ulaşmak için atılımlarımız ve hazırlıklarımız süratle devam etmektedir. Sahip olduğumuz yönetim ve yatırım prensipleri sayesinde sürdürülebilirliğini güvence altına aldığımız, bünyemizde bulunan doçent doktor ve profesör doktorlardan oluşan akademik kadromuzla sizlere en güvenilir sonuçlarla hizmet vermekteyiz. Merkezimizde inovasyona yatırım yapmayı ilke edinerek sürekli gelişimi destekliyoruz. Görüntüleme ve radyoloji hizmetlerimiz. Açık MR, 1.5 Tesla MR, tomografi, dijital röntgen, 4 boyutlu ultrason, renkli Doppler, kemik yoğunluğu, mamografi, HSG, rahim filmi, girişimsel radyoloji. Laboratuvar ve görüntüleme merkezi hizmetlerimiz: biyokimya, hormon, mikrobiyoloji, hematoloji, androloji, patoloji, genetik, gıda intoleransı testi, mukoloji, prenatal tanı testleri, infertilite testleri, sperm testleri, babalık testleri, moleküler biyoloji, check-up merkezi, girişimsel radyoloji, görüntüleme merkezi.
Sizlerin sağlığı için yurt dışında uluslararası düzeyde tanınan ve akredite edilmiş laboratuvarlarla aramızda iş ortaklığı kurmuş bulunmaktayız. Bu iş ortaklıklarıyla merkezimizdeki her tetkiki en üst düzeyde, daha da güvenilir ve doğru şekilde yapmaktayız. Aynı zamanda kalite kontrol programları ile testler laboratuvarımızda güvence altında tutulup ayrıca kalibrasyon ve kontrolleri sürekli tekrarlanmaktadır. Mobil laboratuvar hizmetleri. İstanbul Laboratuvar ve Görüntüleme, teknik altyapısı sayesinde ülkemizde yokluğu hissedilen ayakta hasta ve mobil laboratuvar hizmetlerini ticari işletmeler ve aynı zamanda tüm sağlık sektörüyle paylaşmaktadır. Gıda intolerans testi etki alanındaki bazı hastalıklar: şişmanlık, kilo verememe, migren, akne, gaz, kronik yorgunluk, kabızlık, cilt problemleri, romatizmal hastalıklar, astım, ishal, mide krampları, depresyon, uyku bozuklukları, baş ağrısı, kronik farenjit, sürekli nezle olma, ağızda yaralar, epigastrik ağrılar, Crohn hastalığı, irritabl bağırsak, sık gribe yakalanma, şişkinlik, kronik burun akıntısı, sedef hastalığı, nörodermatit, ürtiker. Gıda intoleransı testi. Sağlıklı olduğunu düşündüğünüz ve yediğiniz birçok madde vücudunuz tarafından benimsenememektedir. Eğer yediğiniz bir gıdayı tam olarak sindiremezseniz, çözülmemiş proteinler bağırsaklarınızdan emilip gıda intoleransına yol açabilir. Bunun sonucunda da birçok problem ve kilo sorunu yaşayabilirsiniz. Gıda intoleransı kişiseldir ve herkeste farklılık göstermektedir. Gıda intoleransı konusunda önde gelen markaların testleriyle çalışmaktayız. Bu testler hangi gıda veya gıdalara karşı intoleransınız olduğunu hemen öğrenebileceğiniz bir kan testidir. Kullandığımız testlerde parmak ucunuzdan alınan bir damla kan incelenerek vücudunuzun hangi besinlere karşı intoleransı olduğu tespit edilir ve uygulamanız gereken kişisel beslenme planı oluşturulur. Bu testler sayesinde gıda intoleransınız olan yiyecek ve içecekleri öğrenebilirsiniz. Gıda duyarlılıklarını belirlemek için gelişmiş mikroarray IgG analizini kullanan yeni nesil gıda intolerans test yöntemlerini uygulamaktayız. İşe giriş testleri, akciğer grafisi, tam kan sayımı, ALT, AST gibi karaciğer fonksiyon testleri, böbrek fonksiyon testleri, kan şekeri, idrar tetkiki, hepatit B, hepatit C, AIDS, uyuşturucu testi, toksik ağır metaller, bunlara örnek olarak da kurşun, civa ve benzeri.
Merkezimizde tüm işe giriş testleri büyük bir titizlikle yapılmaktadır. İşe yeni başlayacak kişilerin işe uygunluğunu belgelemek için önceden belirlenmiş mikrobiyolojik ve biyokimyasal testlerle fizyolojik ve radyolojik ölçümlerin yaptırılması oldukça önemlidir. İstanbul Laboratuvarları ve Görüntüleme Merkezi olarak çözüm ortaklarımızla birlikte tüm bu testleri ve görüntüleme hizmetlerini size uygun fiyatlarla sunmayı hedefledik. Check-up paketlerimiz. Türkiye'de ilk ve tek Ultra Check-up, VIP Check-up, Platin Check-up, Golden Check-up, Standart Check-up, Temel Check-up, Çocuk Check-up, Anti-Aging Check-up, Kanser Check-up. Sağlığınızı korumak için düzenli aralıklarla check-up yaptırın. STD 15 testi, STD 10 testi artı 5 test, HIV 1-2, P24 antijen, HIV combo, HIV RNA PCR, HBsAg, anti-HCV, VDRL, HPV DNA PCR, HSV tip 2 IgG, HSV tip 2 IgM, Mycoplasma genitalium PCR, Mycoplasma hominis PCR, Neisseria gonorrhoeae PCR, Ureaplasma PCR, Chlamydia trachomatis DNA, Ureaplasma parvum DNA, Trichomonas vaginalis DNA. Cinsel yollarla bulaşan hastalıklar testi. HIV de dahil birçok cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar vardır. Bazıları tedavi ile iyileştirilebilir, bazıları HIV ve uçuk gibi tedavi edilemez ancak yönetilebilir. Birçoğu tedavi edilmediği takdirde ciddi sağlık ve doğurganlık sorunlarına, hatta ölüme neden olabilir. Cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar için düzenli olarak test yaptırmanız önemlidir. Daha güvenli bir seks yapmak sizi birçok cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlardan korur. Eğer şüpheli bir cinsel ilişki geçirdiyseniz veya özel sebeplerden evlenmeden veya hamilelikten önce tarama, cinsel tarama testi yaptırmak istiyorsanız, tam kapsamlı cinsel yolla bulaşan hastalıklar taraması yönünden yandaki testleri seçerek yaptırabilirsiniz. Bu testleri tek tek ya da toplu olarak yaptırabilirsiniz. Evlilik öncesi testleri. Evlilik öncesi yapılan kan testleri, evlenecek çiftlerin sağlık durumları ve kalıtsal hastalıkları konusunda bilgilenme yönünden önemli olup, aynı zamanda da yasal bir zorunluluktur. Türkiye'de akraba evliliklerinin fazla olması ve akraba evliliklerinin %70'inin birinci derece akrabalar arasında yapılması, evlilik öncesi tarama tahlilleriyle yeni hasta bireylerin doğumunun engellenebilmesi açısından önem taşımaktadır. Ayrıca son yıllarda ciddi bir tehdit olan cinsel yolla bulaşan hastalıkların evlilik öncesi bilinmesi açısından da yararlıdır. Yasal olarak yapılması zorunlu olan tahliller ve yasal gerekçesi Türk Medeni Kanunu'nun 136. maddesi gereği Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 123 ve 124. maddelerinde belirtilen çiftlerin evlenmeye engel hastalığı bulunmadığını gösterir. Çiftlerin aşağıdaki testleri yaptırması gerekmektedir. Kan grubu, Hepatit B, HBsAg, Hepatit C, Anti-HCV, Frengi, VDRL, Sifilis, AIDS, HIV-1-2, Talasem, Akdeniz anemisi, hemoglobin elektroforezi, akciğer filmi, PA akciğer. Sperm testi, spermiyogram. Sperm testi yani spermiyogram laboratuvarımızda en güvenilir yöntem olan Kruger yöntemiyle yapılmaktadır. Laboratuvarımız spermiyogram testi konusunda uzman kadrosu ile kendini ileri düzeyde geliştirmiştir. Testler doçent ve profesör doktorlarımızın denetiminde ve doktorlarımızın bizzat iştiraki ile titizlikle incelenmektedir. Anormal bir örnek görüldüğü durumlarda tekrar çalışılarak en doğru sonuç tarafınıza verilmektedir. Yanılma payını en aza indirgeyen bilgisayar programı destekli spermiyogram testi yapılmaktadır. Sperm vermek için özel video, film, görsel simülasyon gösterimli sperm odamız mevcuttur. Rahatlıkla örnek verebilmeniz için uygun ortam sağlanmıştır. Babalık testi. İlişki sonrası dünyaya gelen çocuklara uygulanacak babalık testleri artık anneden numune alınmadan gerçekleştirilebilmektedir. Ağız içinden alınan bir mukoza örneğinden, yanak iç kısmından alınabilecek bir sürüntü örneğinden ya da kandan test edilebilmektedir. Bu yöntemle 16 ve 24 DNA işaretleyicisi ile yapılan testlerde %99.9 ila %99.999 arasında değişen değerlerde babalık tayini yapılabilmektedir. Baba çocuk DNA testinde sadece babadan çocuğa geçmiş DNA'lar belirlenmektedir. Daha fazla kesinlik sağlanması ya da şüpheli durumlarda babalık testine anneden alınan örneğin de katılması gerekebilir. Bu durumla pek karşılaşılmadığı için buna gerek kalmamaktadır. Alınan örneğe başka insanların DNA'sının bulaşma riski olasılıklarında anne örneği de istenebilir. Bu durumların dışında baba çocuk örneği yeterlidir. Aynı zamanda testlerin kesinliği örnek maddenin özelliğine göre değişmemektedir. Saç örneği kabul edilmemektedir. Laboratuvara örnek tesliminden sonra 7 ila 10 gün içerisinde test sonuçlanmaktadır. Babalık testinde daha erken sonuç almak istiyorsanız merkezimizle iletişime geçebilirsiniz.
Evde kan alma hizmeti. Siz yorulmayın, biz size geliyoruz. Tahlillerinizi laboratuvara kadar yorulmadan sabah aç karnına evinizde veya iş yerinizde yaptırın. Uygun saatlerde randevu alınması halinde gün içinde istediğiniz saatte mobil çağırabilir, ücretinizi kredi kartı veya nakit olarak ödeyebilirsiniz. Kredi kartına taksit seçeneğinden de faydalanabilirsiniz. Özel sağlık sigortanızı bu işlem için de kullanabilirsiniz. Özel mobil ekibimiz ayağınıza kadar gelerek önceden verdiğiniz bilgiler doğrultusunda uygun numune tüplerinizde tahlil ve kan örneklerinizi alarak barkodlasın. Örnekleriniz laboratuvarımıza ulaştırılarak son derece güvenli ve karışıklığa sebep verilmeden barkodlu numuneler halinde çağın en gelişmiş cihazlarında çalışılarak uzman doktorlar denetiminde sonuçlansın. Sonuçlarınızı e-mail yoluyla ya da web sitemizden online giriş yaparak alabilirsiniz. Arzu ederseniz orijinal ıslak imzalı raporunuz adresinize de kargolanabilir. Evde ve iş yerinde kan alma süreci nasıl işliyor? Kan veya numune alma talebiniz merkezimize iletildiğinde ekibimizin evinize, iş yerinize geliş saati ve geliş günüyle ilgili randevu oluşturulur. Randevu günü ekip yola çıkar ve adresinize ulaşır. Kan veya numune örnekleriniz hassas bir yaklaşımla alınır. Tıbbi yöntemlerle muhafaza edilerek örnekleriniz merkezimize ulaşır. Burada uluslararası standartlarda testleriniz yapılarak sonuçlar tarafınıza ulaştırılır. Sağlık uzmanlarımızdan yararlanabileceğiniz anlaşmalı kurumlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Sonuçlarınızı ve raporunuzu internet üzerinden inceleyebilir, gerektiğinde doktorunuzla paylaşabilirsiniz. İnsanın en kıymetli serveti sağlığıdır.